Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Avatar'ın devamını çekeceğiz. Devamı derken yani bunu da Toca Boca gibi gezdireceğiz. Çünkü karakter de yaptık. Evleri de yaptık. Evet arkadaşlar, şimdi gezdireceğiz. İlk önce arkadaşlar şunlar ev, oraları göstermiyorum. İlk önce hastaneyi göstereyim size. Evet, böyle bir yer. Ay, doktor ne yatıyor? <laughs> Evet, böyle bir yer. Güzel aslında. Ve bu kadar gidiliyor. Böyle. Burası böyle. Şimdi şeye gidelim. İşte alanım. Burası. Buradan çıkabiliyoruz ama çıkmayacağım çünkü başka yerlere gidiyoruz oradan. Burası minnacık bir yer. Bu kadar sadece var. Ya geçiremiyormuşuz, yapmaya çalıştım. Böyle. Aha, girdi arkadaşlar. Neyse, başka yere gösteriyorum. Bunlar çok küçük. Evet, şimdi burası da böyle en çok bebeklerin olduğu bir yer. İşte böyle çok güzel bebekler var. Şu çok güzel mesela. Gözleri çok güzel. Böyle burada oyuncaklar var. Şuradan geliyoruz. Böyle beşikler de var. Bunları yatıramıyoruz. Al al gel. Evet, böyle biberonlar falan, oyuncaklar var. Burası çok güzel arkadaşlar. Evet, burası da böyle bir yer. Şurada böyle yatak var. Son kere bir hızlıca gezdiriyorum. Böyle. Çok güzel, burada parkta var. Bakayım bunu oynayalım. <gasps> Arkadaşlar kazandığımızda şey veriyor. İşte hediye veriyor.
Çok iyi. Ay çok tatlı. Evet, burası böyle bir yer, bitmek bilmiyor. Evet, şimdi arkadaşlar okulu göstereceğim. Evet arkadaşlar, okul burası. Çok güzel. Böyle çıkıyoruz kapıdan. Böyle her yer var. Tuvalet falan var. Buradan sınıfa gidiliyor. Burada müdür odası. Ve burada dolaplar var. Böyle hepsini açalım. Böyle kıyafetler var. Burada da kantin var. Böyle içecekler de satılıyor. Böyle masalar var. Böyle soslar falan. Çöpler var falan. Evet. Sonra burası çok yer var bu arada Toca Hoca'nın arkadaşlar. Hayvanların olduğu bir yer. Ay. Ne arkadaşlar? Ne oldu? Hediye verecek kesin. Bu ne arkadaşlar ya? Of arkadaşlar bu ne? Çok iyi. Ben de ona kafayı taktım, o yüzden biraz şey oldu. Böyle burada bakım şeyi var. Kedilere özel. Köpekler de tabii olur. Evet arkadaşlar. Şimdi kuaför. Aslında biliyorsunuz kuaförün üstünde çok güzel bir şeyler yok. Ama yine de bakalım. Böyle boyalar var. Şu rengi çok merak ettim. Şu rengi bir deneyeceğim. Arkadaşlar müthiş. Bir de şunu deneyeyim. Yok ya, bu güzel değil. Tamam, güzel arkadaşlar burası da. Şu saç şekilleri yapabiliyoruz.
Böyle bir yer. Sonra burada dinlenme odası var. Spor bir de. Ama <laughs> böyle bakıyorum. Meditasyon yapalım. Bacak açalım. Böyle yapalım. Bu çok çirkin. Bunu yapmayayım. Şöyle yapayım. Şöyle. Heh, böyle olur. Oh Allah. Arkadaşlar tam seçtiğim an her şeyi de attım götürürken. Bu ne? Böyle bir şey. Çok güzel. Evet. Geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar bence ben de buraya girmedim bu arada. Burası neresi? Burası jimnastik. Yok yok. <laughs> Bale salonu. Çok iyi. <laughs> Çok komik. Bale kıyafetleri var. Çok güzel. Evet, böyle bir yer. Ondan sonra buraya gelelim. Burası işte böyle süs aksesuar işte. Anlaşıldı. Yanlışa bastım. Neyse arkadaşlar. Şimdi bunda da bebek şeyleri var. Buraya girelim. Sıra sıra gidiyorum. Böyle burası büyük aslında. Böyle burada yiyecekler var. Şu neymiş? He, kart lazım arkadaşlar. Şunun yerine <laughs> olmuyor. Dolap. Güzel. Ana nasıl bir dolap ya? Her şey sığabiliyor. Böyle burada. <laughs> Aa! Arkadaşlar. Çok iyi olmuş. Aa, böyle yapabiliyoruz. Arkadaşlar çok güzel. Evet, şimdi de şu şarkı yerine girelim. Bu renk değiştirebiliyor. Pembe olsun. En sevdiğim renk benim pembe. Dans salonu. Değişik. Şimdi yapalım. Böyle olsun. Çok değişik. Bu olsun. Tamam. <gasps> Bu çok güzel arkadaşlar. Bunun rengi. Çok iyi.
Evet arkadaşlar, burası da böyle bir yer. Çok güzel arkadaşlar. Şu kulaklığı. Arkadaşlar bakın, bunun kafası aşırı büyük gözüküyor. Ama bakın şimdi. Koyduğumuzda o kadar küçük gözüküyor ki. Bakın tam bunun boyutunda. Ne, bunları mı boyuyoruz? Bu ne ki? Bunu arkadaşlar anladım. Ay <laughs> anlamadım. Neyse şu neymiş bakalım. Yüz ifadeleri tamam.